Rüyada kuşlar görmek iyi ve kötü yorumlara sahiptir. Rüyada daha önce görülmemiş bir kuş görmek iyidir ve büyük bir kazanca, berekete ve güzelliklere tabir edilir. Rüyada bir kuşun evden bir şey alarak çıktığını görmek ise, evde bir hasta var ise ölümüne işaret eder. Rüyada büyük bir kuş görmek ise makamı yüksek, konumu iyi olan, saygın, malı çok, zengin, varlıklı olan bir kimseye delalet eder. Rüyada güzel ve sevimli bir kuş görmek ise, rüya sahibinin güzel bir haber alacağına, müjdelerin ardı arkasının kesilmeyeceğine, rüyada korkunç ve ürkütücü bir kuş görmek ise sıkıntı verecek, sorun oluşturacak ve rüya sahibinin canının sıkılmasına sebep olacak, mutsuzluk ve hüzün getirecek acı bir habere yorulur. Rüyada kuş ile konuşmak. Rüyada kuşla konuşmak kişinin gün geçtikçe olgunlaşacağına tabir edilir. Bu rüya yaşadığı olaylar karşısında her geçen gün daha olgun davranışlar sergileyen ve gün geçtikçe insanları alttan almayı öğreneceğine delalet eder. Bu rüya çoğu zaman güzel olaylara, yaşanacak hoş gelişmelere, kişinin yüzünün güleceğine tabir edilir. Genel olarak bu rüya kişinin mutlu olacağı, huzur içinde hissedeceği haberler alacağı manasına gelir. Rüyada kuşun öttüğünü duymak. Rüyada kuşun ötmesi iyiye yorulmaz ve rüya sahibinin içinde bulunduğu toplumda yaşanacak bir sıkıntıya, kargaşaya, belaya bulaşmasına tabir edilir. Rüyada öten kuştan hoş ve güzel sesler, melodiler duymak mutlu günlere delalet eder. Rüya sahibinin her anlamda şanslı ve güzel bir süreç yaşayacağına, hem iş hem de özel hayatta yaşanacak mutlu ve neşe içinde geçecek bir ömre de tabir edilir.